Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz Kilis Lisesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine sevgili arkadaşlar bu videomuzda Cumhuriyet döneminde öğretici metinlerde sevgili arkadaşlar ön plana çıkmış sanatçıların eserlerine değinmeye gayret göstereceğiz. Bugünkü sanatçılarımızdan ilki Sabahattin Eyüboğlu. Sevgili arkadaşlar, Sabahattin Eyüboğlu denemeleri, çevirileri ve sanat tarihi ile ilgili çalışmalarıyla ön plana çıkmış bir sanatçımızdır sevgili arkadaşlar. Mavi Hümanizma, yani Mavi Anadoluculuk hareketini Azra Erhat ve Halikarnas Balıkçısı ile birlikte başlatmıştır. Sevgili arkadaşlar, burada Mavi Hümanizma dediğimiz sevgili arkadaşlar, bu düşünceye göre sevgili gençler, asıl medeniyet sevgili arkadaşlar Ege ve Akdeniz kıyılarında ortaya çıkmıştır. Ve kültürel değerler anlatılırken sevgili arkadaşlar buradan başlatılarak anlatılması üzerine sevgili arkadaşlar çalışma gösterilmiştir. Bundan dolayı da Sabahattin Eyüboğlu da Mavi Hümanizma akımının önemli temsilcilerindendir. Anadolu halkı, Atatürk sevgisi, halk sanatı yapıtlarında en çok işlediği konulardandır. Sevgili arkadaşlar, eserlerine bakalım. Deneme türündeki eserleri Mavi ve Kara, Yunus Emre'ye Selam, Sanat Üzerine Denemeler, Hitit Güneşi, Surname. Sevgili arkadaşlar, burada Mavi ve Kara, Hitit Güneşi ve Surname bizim için önemli. Özellikle Mavi ve Kara ve Surname adlı eserleri Ö S Y M soruyor arkadaşlar. Çeviri inceleme türündeki eserleri, şiir çevirileri, Platon'un Devlet adlı eserinin çevirisi, La Fontaine'in Bütün Masallar adlı kitabının çevirisi ve Ömer Hayyam'ın sevgili arkadaşlar rubailerinin çevirisini sevgili arkadaşlar Sabahattin Eyüboğlu yaparak Türk Edebiyatı'na bu ürünleri kazandırmıştır. Bir diğer sanatçımız Salah Birsel. Yine Ö S Y M tarafından önemli bir noktada bulunan sanatçı. Sıklıkla sınavlarda soru sorulmaya aday gösterilmiştir sevgili arkadaşlar. Denemeleriyle ünlenen sanatçı eserlerinde ince alaya dayanan yergiyi kullanarak sevgili arkadaşlar, toplumsal eleştiri yaparak sevgili arkadaşlar, insanlarda bulunmaması gereken özellikleri sevgili arkadaşlar insanlara ee, çok da e, bam tellerine dokunmadan sevgili arkadaşlar gerçekleştirmiştir. Garip ve ikinci yeni akımlarını kendisine göre yorumlamış, şiirlerinde halk şiirine yakınlaşmış bir e, dil kullanmıştır sevgili arkadaşlar. Eserlerine bakalım arkadaşlar. Şiir, Dünya İşleri, Hacivat'ın Karısı, Ases, Kikirikname, Haydar Haydar, Şiirin İlkeleri, Sen Beni Sev, Felsefe Bahçesi. Sevgili arkadaşlar, şiir türündeki eserlerinde bizim için önemli olanları Hacivat'ın Karısı ve Kikirikname adlı eserleridir arkadaşlar. Günlük türündeki eserleri Nezneli Karga, deneme türündeki eserleri çok sıklıkla soruyorlar. Ah Beyoğlu, Bah Beyoğlu, Boğaziçi Şıngır Mıngır ve Kahveler Kitabı sevgili arkadaşlar, Salah Birsel'in Ö S Y M tarafından sıklıkla sorulan deneme türündeki eserleridir. Bu eserlerinin dışında Halley Kimi Kurtarır, Gandhi ya da Hint Kirazı'nın Gölgesinde, Dört Köşeli Üçgen adı verilen de bir romanı bulunmaktadır. Soru gelecekse Hacivat'ın Karısı, Kikirikname, Nezleli Karga, Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu, Boğaziçi Şıngır Mıngır ve Kahveler Kitabı adlı eserlerinden gelir. Dersimize katılım gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kadar esenlikle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.